Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle tenis kortu yapacağız. Şu açıkta solda gördüğünüz tarafa bir tenis kortu yapmayı düşünüyorum. Eğer sığdırabilirsem güzel olacak. Olmadı şu ortadaki köylü amcamızı şimdilik oradan kaldırabiliriz. Çünkü burası birazcık spor aktiviteleri, böyle ilk önce şurada birazcık terledikten sonra orada arkadaşlarıyla telefon <laughs> kulübesinde görüşüp e, havuzuna, denizine girip oradan arabasıyla gidecekmiş gibi durmuyor mu deyip kontrolü elime aldıktan sonra hemen başlayabiliriz. Şimdi şunları bir çata çat diye e, kıralım. Öncelikle tenis kortumuzu neyden yapmayı planlıyorum? Tenis kortumuzu şeyden yapalım. E, lime, e, tabii ki de bu şeyler clay'lerden kullanacağız ama yeşil yaparsak güzel olabilir ama bunun açık renginden almak istiyorum. Şunları elimizden bir fırtlatalım. Çünkü sıfırdan yapmak istiyorum. Ee, daha sonra bunun beyaz olanından lazım. Bence bundan mı yapsak? Hmm. Bence yünden yapalım, evet. Ee, açık renk yünümüz iki alalım. Daha sonra birazcık tahta çit gerekiyor çünkü e, şeyler için. Nerede çitlerimiz? üçe bundan filesi. üçe de bu. Okey. Şimdi bunlar yeterli olacaktır. Şimdi ölçülerini size birlikte şimdi saymama gerek yok. Siz içinizden sayacaksınızdır zaten. Bu şekilde ilk önce bir e, kortu oluşturuyorsunuz. Hiç beyaz kullanmadan. Şu şekilde devam devam hızlı hızlı koy koy. Okey. Çok büyük yapmayacağım. Bunun boyutlarını simetrik bir şekilde siz zaten büyütebilirsiniz. Hızlı hızlı hızlı. Bu arada bu videoları desteklediğiniz için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Ama bu aralar like'larımız birazcık düştü gibi. Herhalde herkesin sınav haftasından olsa gerek. Ben sizlere e, sizden bir şey beklemiyorum ama ve lakin e, tabii ki de like'lar e, ne faydası oluyor? Birazcık daha yukarı çıkıyoruz. Onun dışında bir faydası yok. Sizler beğeniyorsanız sıkıntı değil. E, aktifliğimiz ve benzeri şeyler geliyor. İşte diyorsun abi otuz binsin ama böyle videoların iki bin üç bin izleniyor. Hatta bin beş yüz izlenenler de var, ben biliyorum. Öyle diyorlar ama işte aktiflik olayı, hem okul başladı, biz yazın yapıyorduk. Ee, belki de yazın bizi takip eden çoğu kişi e, gitti. Çünkü yazın başlamıştık. İşte yavaş yavaş gelişeceğiz. Yapacak hiçbir şey yok çünkü. Ama ben kesinlikle fark ettiğiniz gibi video çekmeyi de bırakmadım. E, tam gazla devam ediyoruz. Şimdi öncelikle şimdi beyazları döşemeye başlayabiliriz. E, bu şekilde kortun e, arka tarafı burası. Daha sonra yan tarafları, bir dakika tam eşit bölmüş müyüm? Hemen kontrol edelim. E, şuraya bir şerit daha yapmamız gerekiyormuş. Hemen şöyle hızlı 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 yapalım.
Okey. Bu arada biri demiş abi bilgisayarın o ne öyle hayvan gibi kasıyor demiş. Öncelikle ben gayet akıcı bir şekilde oynuyorum ama herhalde sen o sırada başka bir şey yapıyorsan bilgisayarın kasmış olabilir. Ee, yoruma da cevap verdim ama birkaç kişi de yazdığı için, e, öyle yapma gereği duydum. Çünkü hani ben, ben kendime de video izliyorum. Gayet akıcı, en azından otuz F P S bir görüntü vardı. Şuraları hızlı hızlı kıralım. Ee, zaten sizler de izliyorsunuz. Bu kortun, e, dış cephesi. E, yani hani bu sayı içeride dışarıda falan dediğimiz yer küçük bir tenis kortu olacak ki buraya daha sonra bir şeyler ekleyebilelim. E, tam orta noktasını belirleyebiliyor muyuz? Bir dakika, böyle mi? Ha evet. Süper. Şuraları kır hızlı hızlı. Koy abi bunu. Aynen. Şimdi, şimdi bunu yap. Aynen değil mi? Aynen doğru. Şurada bir hızlı hızlı ekleyelim. Okey. Şimdi artık tam orta noktası mevcut. Hemen şöyle bakalım. Burası değil mi tam orta noktası? bir, iki, üç, dört, altı. bir, iki, üç. Evet, tamamdır. Ee, öncelikle şurada ben bir çizgi çekiyorum genelde ama kortlarda pek belli olmayan bir çizgi oluyor bu. Ee, daha sonra, e, hemen şöyle kontrol ediyorsunuz. Kortun ön kısmında hani, e, servis kullanılan yer kısmı var. Hemen buraya bundan, e, bir şerit çekip ortaya da şöyle tak tak yapıyorsunuz ve tenis kortumuzun bir kısmı olmuş oluyor bile. Daha sonra buraya da aynısını yaptıktan sonra çok kısa bir işlemimiz kalacak. Ee, hızlı hızlı bunları yapalım. Bunu tak koyuyorsunuz, bunu tak koyuyorsunuz, dış dış diye de bu filelerimizi yerleştiriyorsunuz. Şimdilik Minecraft'ımız bize sadece buna el verdiği için bunlarla file yapabiliyoruz. Evet, tenis kortumuz bu kadardı ama tenis kortu mu var? Sadece bir tenis kortunun kenarında tabii ki de hayır. Ee, hemen bir hakem, e, koltuğu yapmak istiyorum ben. E, hakemciğimiz, e, bundan olsun, hakem, hakem koltuğu. Ee, bir tanecik, e, merdivenden almak istiyorum. Neredesin abi sen? Evet, güzel. Şöyle bir tane merdiven. Ee, bir dakika. Şimdi arıyorum şu an. Bir tanecik bundan alıyorsunuz. Ayrıca de yine bu sayfada olması lazım. Bir sign, yani tabela alıp kenarlarını shift'e basılı tutup basıyorsunuz. Daha sonra buraya da bunu ekledikten sonra evet tamamlanmış oluyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir gençler. Şöyle yine uzaklaşıp, e, F bir, F üçümüze basalım. Bir de a-, aynen dur. Dur lan. Ha. Şöyle uçup göstermek istiyorum. E, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu nasıl yapılırdan istiyorsanız like'a çömkürmeyi unutmayın. Görüşmek üzere diyelim. Facebook sayfam aşağıda. Onu da beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere diyelim. Bye bye.